Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki Liyakat başlıklı ve yirmi sıfır beş iki bin yirmi tarihli yazısı şu şekilde. Dün T R T'de televizyonculuk diliyle bir K J rezaleti. K J dedikleri grafik ve ekranda izleyicinin gördüğü yazılar. T R T on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı haber yaparken on dokuz Mayıs Cumhuriyet Bayramı diye yazmış ekrana. Bir programda olsa yine iyi, iki ayrı programda aynı hata. Sonrasında özürler, sorumluların ortaya çıkarılması sözlerini içeren açıklamalar falan. Diyelim ki gerçekten hata. Türkiye'nin bu köklü kurumu, geçmişte yayıncılıkta okul olmuş bir yayın kuruluşu, nasıl olur da böylesi vahim bir hatayı aynı gün içinde iki kez tekrarlar? Yanıtı basit aslında. Yıllardır söylediğimiz bir şey, bir kelime, liyakat. Hatta daha büyük yazayım, liyakat. Meselenin kilit noktası burası. Sadece T R T mi? Daha önce yazdım mesela. Anadolu Üniversitesi rektörünün kendi kendine sosyal medyaya koyduğu görüntüleri. İzlerken ağladım diyorum. Yemin ederim ağladım. Ya da kısa süre önce kız öğrencilerin fotoğraflarından talebelerini dikizleyen Fen Fakültesi dekanı. Bunlar hep işte o liyakat meselesi. Layık olmayanı bir koltuğa oturttuğun anda ortaya çıkan sonuç bu. Üstelik bunlar göz önüne çıkanları, ortalığa açıkça düşenleri. Ya görmediklerimizi düşünün bir de. Ne bileyim bir yerlerde bizi temsil edenleri. Ya da bir başka yeri düşünün. Yasamayı. Bazen yasalar çıkıyor, yasa içinde öyle hatalar yapıldığı görülüyor ki bir süre sonra o yasayı düzeltmek için üç yasa daha çıkarılıyor. Niye? Aynı yanıt. Liyakat. Bir devleti içten içe çürütmek istiyorsanız bu liyakat denen kelimeyi o ülkenin sözlüğünden çıkarın. Bakın sonunda neler oluyor. Bazıları dün yanlış yazılan bir K J'yi görüyor. Ben o yazının altında çöküşü görüyorum.